Evet arkadaşlar, bugün yine bir boktan oyun oynayacağız. Az önce video başladı ya. beş saniye sonra durdurttum kaydı. Babam aradı. Evet, bunu niye söylüyorsam. Neyse arkadaşlar. Bugün Warpath oynayacağız. Bok gibi oyun mu acaba? Bok oyun mu yoksa güzel oyun mu? Kontrol etme zamanı. Tabii ki de kimi kontrol edecek? Ben. A. Ee, kırk, kırk abonede otuz dokuz olmuşuz.
Nations are crippled by economic decline as Raven feasts on war and destruction.
Bile...
But a young soldier believes courage is enough to restore good to the world.
Ne oluyor lan? Millete ekonomik çöküşünde bence seni kıva...
My officers report that you're a fine young soldier, top of your military academy.
Ananın sabrına ben seni... Subayların başarılı bir genç bir asker olduğunu bildirdi. Asker hareketimi
I'm handing you your commission notice.
kurulda teslim ediyorum.
Fine work, officer.
Herkes subay. Subay. Lider müttefik bir kuvvetli.
You're to lead up the Independent Combined Arms Division, taking orders directly from High Command.
Doğrudan yüksek komutan emir olarak bağımsız kahraman. Oğlum sussana, bir okuyorum. Kahraman sınıfta tümenini yöneteceksin.
I hope you live up to these reports when you're out on the battlefield.
Ama savaş alanında bu sözleri ya... Allah senin belanı versin, çok tipsiz. Amca çok tipsizsin, Allah belanı versin. Çok gerçekçi gibi gözüküyorsun ama tipsizsin. Bir de göz kırpıyorsun. Vallahi <laughs> Allah belanı. Ama savaş alanında bu sözler yaşlı ve bir personel
The situation out there is critical.
sahadaki durum kritik.
You'll lead an army deep into enemy territory.
Ondan düşman ağzısını dinleyip
We've assigned you an experienced fighter.
abi ananız edeyim. Oğlum bir sus da okuyorum. Önderlik edeceksin. Senin için deneyimli bir savaşçı atladık.
Step this way, Sergeant Miller.
Bu tarafa çavuş çavuş Miller Miller Çavuş Miller Çavuş Randall Miller bildiriyor efendim.
Sergeant Randall Miller reporting, sir.
Üf. Havalı ha. Allah'ım yakışıklı bir de Allah'ım.
The battlefield is the place I call home.
Çavuş Mazo. Yeni makinesi, yeni subay. Randall Miller. Oğlum niye büyük yazıyorsun? Gerizekalı mısın? Oyun. Bu çok uzun ya, okuyayım mı?
Randall Miller sonu klanı kullandığın... Ben bir okuyup geliyorum.
Himself as a fine crusader against Raven.
Arkadaşlar subaylar işte güçlüler ve düşmana asla merhamet göstermiyormuş falan filan. Çavuşu Miller Raven'a karşı başarılı bir mücadele olduğunu kanıtladı.
You may now inspect your troops.
Artık birliklerini deneyebilirsin. Yolu açık olsun genç adam.
Godspeed, gentlemen.
Amca kalp krizinden ölmeyesin ha, bir de sigara içiyorsun. Sigara migara içmedi. Armut ye. Bu biraz biraz ah kafam ah ah kafam ağrıyor vallahi. Aa, abicim boktan oyun görünce çok kafam ağrıyor ya.
Thank you, sir. I'm ready to fight.
Teşekkürler efendim, savaşa hazırım.
Now get out there and make us proud.
Şimdi silahı çek ve bizi gururlandır. Yan durmuyor ya, dik duruyor. Aa!
Our destination lies directly ahead. High Command has sent out Sergeant Jack Spanner to find the best site for our base.
İstikamet direkt önümüzü bulunuyor. Trablus'la yüksek konumda çalışacak Spanner. Üstümüz alanı seçmek için.
Sir, I suggest we join forces with them without delay.
Efendim vakit kaybetmek için onlara güç birliği kurmamızı öneriyorum. Abicim bir şey soracağım. Tanklar şurada, şeyler şurada. Yıldız var, çok güzel. Evet çok güzel. Askerler koşuyor yanında. Arkadan, her taraftan koşuyorlar. Evet. Dokundu. Oha. Abicim bu temel komuta merkezi inşa edildi.
Basic Command Center built. Communications equipment fitted, sir.
İletişim ekipleri donatıldı efendim.
We've received a telegram from High Command.
Yüksek komutandaki bir telgraf aldık.
Give me a break.
Nefes dahi almıyorlardı.
Well, I'll stand corrected. They're actually sending in an airdrop full of supplies.
Ben kabul etmiyorum. Bize malzeme durup taşıyan bir hava yardımı gönderecekler. Oğlum P U B G'deki kutu lan bu.
These resources are exactly what we need. Now we can train up our fighters.
Bu kaynaklar tam olarak ihtiyacımız olan şey. Artık savaşını etmeye başlayabiliriz. Bu videoya dislike atmayın. Veya atın bana ne. Bok gibi oyun zaten. Ne zaten bok olduğunu e, zaten videonun yanına derdim yazacağım.
I am now leader, in charge of number one barracks.
Bok gibi oyun karşınızda. Ne yapacaksınız yapın bana. Artık bir numaralı karşılardaki son lider benim.
Give me some time to train up these punk-ass recruits.
Bu sırası çankı eğitimimiz için biraz zaman verin.
Training complete, sir. Let's get out there and fight.
Eğitim tamamlandı efendim. Çık sık çıkıp savaşalım.
Sir, there's the Raven Patrol approaching.
Efendim bu tarafa doğru gelmekte olan bir Raven bulunuyor.
Take those suckers down now!
Raven devresi bulunuyor. Şu enayileri derhal, derhal saf dışı bırakalım. Ben sana sessiz okuyorum. Allah belanı veririm senin gibi. Allah'ım girdi bir de.
Any request?
Bu mu? Abicim çok zekisiniz lan. Abicim maşallah çok güzel grafikler.
Clear. Oh, I hate the smell of disinfectant.
Right up ahead!
Eradicate those parasites!
Fight them devils! Stand your ground! It's Veteran Jack Spanner. I said get in there and help him now.
Abicim zaten yakındalar, niye eğiliyorsunuz ki?
Can I have two days off?
Jack Spanner report. Damn, that was a close shave. I almost got blown to hell. You need me, boy? Them cheeky brutes were a Raven supply squad.
Abicim vallahi kusacağım, yeter bu kadar.
They were carrying building material.
Yeter bu kadar, yeter yeter. Hatta videosunu göstereyim. Bak o şeyin dur var pat. Ya nasıl sıçacağım oğlum? Ya şu bak.
Bu kadar güzel grafikler falan. Gelip de bok gibi şey. İnsan şöyle oluyor. Vallahi çıldırası geliyor. Bak çok güzel ama bir de bunlar gerçek insanlar mı? Gerçek insanlar, evet evet. Sandım animasyon çünkü bu dünyada var ya. Yok bu animasyon animasyon an, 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 animasyon. Evet animasyon. Anladım anladım. Ama gerçekten çok güzel yapmışlar grafikte. Aynı gerçek gibi vallahi. Bir reklam için. Sadece bak bu reklam yapıyorlar, yüzde doksanı buna inanıyorlar. Arstotzka. Uf. Abicim gerçekten çok güzel yapmışlar. Abicim. Çok güzel. Aa! Of, vuruldu.
Aa. Uf! Ah. Ah. O soktu onu öldürdü. O, o da vurdu mu? Aa. Aa, vallahi animasyon bu kadar. Ama gerçekten çok güzel. Vallahi. Aa, da belki de var, varmış. Oo, Showdown. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu da ben bu kadar ben, ben yani ben sanırım konuşma ihtiyacım var ya. Sanırım bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size çok seviyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı sizi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoş. Yok. Bir dakika, kendi girişimi yap. Pardon. Video bitirişimi yapacağım. Bekleyin. Bir düşüneceğim. Tamam, düşündüm. Hadi bay bay gençler.